Yaradan Rabbimin adıyla okudum. Ey Muhammed, seni okudum. Okudum, çoğaldı harflerim, ırmaklarım, yıldızlarım. Bütün kitaplara senin isminle yazıldım. Doğdum Muhammed'e doğdum. Aşıksam Muhammed'e aşığım. Ölürsem Muhammed'e ölürüm. Gelirsem Muhammed'e gelirim. Yusuf oldum, kuyularda hep seni bekledim. Hüseyin oldum Kerbela'da. Kuruyan dudaklarımla sayıkladım ismini. Gelsin de dudaklarımla taşıyan ellerinden ab-ı hayat akıtsın içime diye bekledim. Bekledim, kapandı yollarım. Uzattım parmaklarımı, hallaç gibi doğrandı ellerim. Hiç seni söylemedim. Dağlandı dudaklarım. Yazdım gözyaşlarımla Mekke'nin dağlarına. Ey sevgili gel diye. Sevgili, ben Veysel'im. Kenan illerinde hasretini soluyan. Hırkana bürünürüm karanlıkta kaybolduğumda. Dört bir taraftan vururlar bana. Vururlar da söyletemezler sensizliği. Sümeyye gibi develer ayırır bedenimi. Hamza'yım ey sevgili, Uhud'dayım, tam önündeyim. Vahşinin mızrağı deler geçer yüreğimi. Gel de okşa ne olur oyulmuş kalbimi. Hint değil, hasretin acıtır onu. Gittin ya gül yüzlü sevgili, kırıldım gittiğinden beri. Kırıldıkça yandı canım. Çarmıha gerilen benim bedenim, benim ellerim, benim ayaklarım. Harami sofralarda sergilenen benim başım. Beni bir ağaçta kıstırdılar. Kör bir testereyle biçildim. Ağladım, kurudu göz pınarlarım. Ağladım, hasretine türkü yaktım. Ağladım, gel diye ey sevgili. Ey sevgili, kırıldı mı dişin? Dikenler acıttı mı ayaklarını? Deve işkembeleri kirletti mi elbiselerini? Medine yollarında yoruldun mu? Taif'le taşlar kanattı mı gül yanağını? Kırıldı mı kalbin bize? Kırgın mısın ey sevgili?
Şimdi bir şarkı düşer dilimize, bir aşk iner yüreğimize, bir el tutar elimizden, bir af fermanı gelir ötelerden, bir sen gelirsin, bir sen gelirsin. Biz bin seviniriz, sevgilim Muhammed diye, sevgilim Muhammed diye meleklerle yarış ederiz. Gel sevgili, gel öp, kokla ve yeşert bizi ve kalbimizi.